27 saat boyunca devam ettirdikleri yalan haberlerini sınav saatinin son bulmasıyla birlikte düzeltmiş ve haberin gerçeğini paylaşmışlardır.
Üniversite sınavı öncesi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan gelen sınavsız üniversitelere giriş iddiası öğrencilerin tepkisine neden oldu. Konu yargıya taşındı.
Gençlerin sınavına bir gün kala ucuz siyasetlerine malzeme etmesini asla unutmayacağız.
Zamanlaması da özel ayarlandığını düşündüğüm bir olayla bizler demoralize olduk.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, milyonlarca öğrencinin girdiği üniversite sınavı öncesi bir iddia gündeme getirdi. Kılıçdaroğlu, Katarlı öğrencilerin sınavsız Türkiye'de okuyacağını öne sürdü.
Bu sinirle girdik ve bu bize tabii ki düşüş oldu.
Özür dile Kılıçdaroğlu tagı ile Twitter gündemine girerek yüzlerce paylaşım ile sesimizi duyurduğumuzu düşünürken Sayın Kılıçdaroğlu yine şaşırtmayarak skandal bir açıklama ile biz gençleri troll olarak nitelendirme cüretini kendisinde bulmuş.
Hafta sonu üniversite sınavına giren öğrenciler CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddialarını yargıya taşıdı. Öğrenciler Kılıçdaroğlu'na 1 liralık tazminat davası açtı.
Ankara, İstanbul, İzmir, Aydın, Antalya, Şanlıurfa, Diyarbakır gibi 17 ilde AK Parti Gençlik Kolları üyesi üniversite sınavına giren öğrenciler adliye önünde basın açıklaması yaptı.
Gençleri kirli siyasetlerine alet eden CHP yönetimi bizlere en önemli günümüzde büyük bir darbe vurarak gençlere verdiği gerçek değeri bir kez daha göstermiştir.
Ankara Adliyesi önündeki açıklamaya AK Parti Ankara İl Gençlik Kolları Başkanı Burak Yıldız da katıldı.
Türkiye'nin ana muhalefet partisi Genel Başkanı'nın gireceğimiz en önemli sınavlardan biri öncesinde bu basit yalana sarılması en hafif tabirle sorumsuzluktur.
Troll diyerek hitap etti. Yani biz kendisinden büyük bir özür bekliyoruz.
Ya ben troll müyüm? İşte burada etimle kemiğimle duruyorum. Yani temiz bir siyaset istiyoruz.
Gençler açıklamanın ardından CHP Genel Başkanı hakkında 1 liralık tazminat davası için başvuru yaptı.
İşte Sayın Kılıçdaroğlu, troll dediğiniz biz gençler bize yaşattığınız bu manevi yıkım sebebiyle size 1 TL'lik manevi tazminat davası açmak üzere buradayız.